Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız.
Sen Roblox oynuyor.
Evet. Hı hı. Ay öldük arkadaşlar ya. Burada kedilere değmemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ay, yine alevli malevli yerler. Şimdi arkadaşlar burada kapı kapalı olduğu için şuradan çıkacağız. Geldik. Kendimizi kaydedelim. Şimdi arkadaşlar burada dumanlar var. Aa düştük ya, zıplamayı unuttuk. Aa. Ama böyle bir şey olmaz. Niye baştan geliyoruz? Ama böyle olmaz ki.
Anne. Şunu
Aa!
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Düştüm.
Dede.
Hı hı.
Ne oluyor? Çıkıyor orada ama.
Evet. Yine dumanlı yerlerden geçtik. Hı.
Dede. Dede nerede?
Hı hı. Şuradan gidelim. Aa hemen ilkten bulduk. Yoksa ikinciden mi? Kaydediyoruz. Ay. Şuraya hep değiyor arkadaşlar. Çok sinir oluyorum öyle. Ay, aha ölmedik mi? Ay ben öldüm sandım. Evet. Evet. Arkadaşlar şimdi öbür yerimize geçelim. Şöyle bunların üstüne atlayalım. Beklemek zorunda da kalmayız. <laughs> Kaydediyoruz kendimizi. Babacığım birazcık sessiz yer misin? Ay! <laughs> Kaybettim.
Ne oldu?
Ama haksızlık değil mi?
Evet.
Biz burada... Ya ama haksızlık.
Evet.
Aa bir saniye. Niye ki? Aa, biz buraya geçmedik.
Sen hatırlamıyorum ya hiçbir yere. Arkadaşlar buraya geldik. Tamam. Ha tamam. Anladım. Evet. Ki biz başka bir yerde değil miydik? Biz buraya geçtik arkadaşlar. Anlamadım şimdi bak. Ha biz burayı mı yapamamıştık? Bir saniye arkadaşlar. Yok. Tam geldik, tekrardan yapalım şurayı. Ay. Ha biz burada mı kaybettik? Aa ne oldu ya? İyi de biz burayı yapmadık mı? Biz burayı yapmıştık. Ha şurayı, şuradaydı. Ha tamam. Hayır düşme lütfen, düşme lütfen. Oh. Sonunda.
Aldık mı oyuncağı?
Evet slime'lar var arkadaşlar.
Almadım bak. Tamam.
Burayla slime'ın ne alakası var?
Oy.
Tamam ben onu anlayamadım.
Bindim mi arabaya?
Ay.
Bir dakika da.
Kaydediyoruz kendimizi tekrar.
Bir.
Bu ne ya?
Ben de.
Bu ne? Kafa var. Ay hayır hayır.
Kura kura.
Ama olmaz ki.
Hayır.
Hep buradan başlatıyor.
Yapıyoruz.
Acaba kendimizi normal mi kaydedeceğiz?
Yapıyoruz da. Ya hayır.
Dur iyi bir kaydedeyim şöyle.
Play pençeler nerede?
Ay.
Bir dakika, play pençeler nerede?
Evet atladık. Tamam. O da tamamdır. Şimdi burada kaybederiz.
Play pençeler yüzü.
Kaybetmedik.
Unuttum.
Ay kaybetmedik.
Rabi sen bana yüzüğünü vermedin. Sen bana bak bunları verdin.
Ay tek yüzüğümü de vermiştim.
Evet arkadaşlar. Şu
Hey alın.
Anne yüzüğüm.
slime'lardan da atlayalım.
Daha çarpıyoruz.
Hayır hayır.
Play pençelere dönüşüyor.
Aa, böyle miymiş? Acaba benim dediğim gibi miymiş?
Play pençeler.
Çünkü burayı yolladı.
Hayır. Çarpıyoruz. Aa.
Ben ters mi gittim?
Hadi daha bir yok. Daha kay kay kay.
Sen.
Anne.
Ya ters gitmişim.
Hayır. Çarpıyoruz da. Sizin. Hayır.
En son burada mı kaybettik?
Şimdi haklı sen haklı ol, tamam mı?
Yok, değil. Vardı, burada kaybetmedik.
Ama ben bunu bileceğim.
Burada kaybettik bence.
Uşak mı? Birisini çarp. Beyla hadi ya. Haklı sensin.
Rabiş, ben oyun oynuyorum.
O zaman oynamıyorum.
Kaydedelim iyice.
Tamam. Beyla lütfen.
Rabiş, Berra söyle.
Bir oyna. Oyna.
Rabiş, video çekiyorum ya, tutar mısın?
Beyla, beraber sen oyna.
Birazdan. Aa!
Beyla bizim de oynar mısın?
Burada ha şöyle çözüm olayı. Aa.
Beyla bizim de oyna.
Birazdan oynayalım, tamam mı?
Ne?
Birazdan.
Tamam.
Sugar, sugar, sugar yazıyor galiba.
Hadi gel. Ama ben onu izliyorum.
Yazışı sugar. Sugar şeker demek.
Sen ne izliyorsun bakayım?
Roblox oynuyorum bakalım.
Seni de oynayacağım.
Oynama bakalım.
Oynayacağım ama.
Oy, aa!
<laughs> Bak dedim o zaman oyna dedi.
Doğru, özür dilerim.
Özür dilerim.
<laughs>
<laughs>
Ay. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Ay öldük sandım ya. Evet, iyice kaydedelim. Ağacım sessiz yer misin?
Tamam.
Bak ben sana ne diyorum? Şimdi arkadaşlar ben burada birazcık zorlanıyorum. Çünkü ince arkadaşlar, ay küçük yani. Zor oluyor. Şimdi kurabiyeler birazcık sıkıntılı olabilir. Çünkü çok küçükler. Bakın ama demiştim size. Aa, ölmedik. Nasıl tırmanamıyorum ya. Buradan mı başlıyor ya? Adil değil. Ay. Tırmandık. Çıkalım. Aa. Hayır, yine aynı yerde hata yaptık. Arkadaşlar. Yine aynı yerde hata yaptık. Ay çok yaşa. Çok yaşa Doğacığım. Arkadaşlar.
Ay ne oldu ya? Ay ya şu çıkmasa. Burada zorlanıyorum dedim ama hiç de zorlanmış gibi değilim. Ay. Hayır. Hayır. <gasps> Arkadaşlar yedi bizi. Ay, dişleri iğrenç. İğrenç bir kişisin ya. İğrenç birisin. Evet şuradan çıkalım. Bu ne yemiş? İğrenç. Ya bu iğrenç ya. Düştü. Arkadaşlar bu insan yemiş. Baksana insan yemiş. Bu ne normal değil yani.
Merhaba.
Bu ne normal değil.
Ama bir tane var bilgi kanka.
Doktora gitmesi gerek, garip garip şeyler yiyor.
Sana verelim. Ver. Ver. Ver.
Evet bu ne çok pis ya.
Ver. Ver.
İşçek örgü örmek.
Ver.
Örgü örmüyor mu ya? Yoksa tam yanlış mı tahmin ediyorum?
Hayır. Ver. Aldığımda seninle paylaşmam.
Aa, çok iyi gidiyordum.
Ver. Ver. Ama ver.
Sonunda şey yaptım.
Teşekkür ederim. Bay bay.
Evet. Aa!
Neden kırmızı battın?
Ben kırmızıya basmıyorum ki. Kendisi. Aa!
Ne oldu?
Hep de bunlar benim başıma geliyor. Tam sona geleceğim, kaybediyorum. Evet. Kaybedelim. Ay! Sen de her şeye gülme. Gerçi gülmek çok güzel bir şey. Arkadaşlar şu Suhop yazıyor. Çok sinir oluyorum.
Bastım bastım.
İğrenç arkadaşlar burası. Biliyorsunuz iğrenç bir kaka.
Ne oldu?
Kakaya girdik. Çok iğrenç şimdi.
Bak ne güzel.
Aa, nineyi, büyük anneyi şey atmışlar. Ay atmışlar demiştim. Polisler yakalamış. Evet.
Ya buraya ama lütfen.
Aferin polisler. Bakar mısınız? Aa!
Aa, burası neresi ya? Bir tekrardan deneyeceğim. Ama bakmam gerek ona. Bir saniye arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.